Merhaba can dostlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzda ufak dokunuşların, küçük detayların nasıl muhteşem güzel sonuçlar doğurduğunu birlikte bakacağız. Birlikte inceleyeceğiz. O ufak detayları birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun ki bu bilgilerimiz daha çok insana ulaşsın ve biz daha çok büyük bir aile olalım. Bunun için size gerçekten ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki bu tür videolarımız bir an önce sizlere ulaşsın can dostlar. Evet, gelelim şimdi ufak detaylarımız nasıl güzel sonuçlar, muhteşem sonuçlar doğurur onu inceleyelim. Biz pencere kenarımızın içini işledik. Bu pencere kenarımızın nasıl yapıldığını ve nasıl güzel bir sonuç doğurduğunu gördük. Şimdi ufak bir detay ekleyeceğiz. Bakın şuralarda ufak ek yerlerimiz gözüküyor. Bunu macunla ya da şeyle kapatabilirsiniz. Ama bakın şimdi şu elimde gördüğünüz, bakın yaklaştırayım şöyle. Bu desenleri kendisinde var. Siz vernik sürdüğünüzde çıkıyor. Bu bir MDF hazır kapı. Amerikan hazır kapılar var ya, ev kapıları. İşte bu onun pervazı. Bu onun normalde pervazı. Biz aldık bunu, bir vernik sürdük ve bu hale getirdik. Bakın şuradan göstereyim. Bakın şöyle L şeklinde burası geçme. Kapının kenarına geçip dön bakayım kamera, şurada gösterelim. Yani şöyle kapınızın kenarında ki pervaz bu. Şöyle görsün kamera, tam gör. Evet, şuradaki pervaz bu. Kapı pervazı, bunun tanesini 10 liraya alabiliyorsunuz. Peki bu ne yapacak? Bakın can dostlar. Şimdi bunu kapımızın, pardon özür dilerim, penceremizin kenarına koyduk. Kestik o ölçüde. Koyduk, vernikledik. Bakın muhteşem bir sonuç doğurdu. Muhteşem bir güzellik doğurdu. Şimdi yakından da göstereceğim size. Hem buraları kapattı, hem camla arasının sıfır kapanmasını sağladı. Hem de müthiş bir güzellik oldu. Bakın. Şimdi yakında göstereceğim. Evet can dostlar, bunu penceremizin dört tarafına iki tane pervaz alsanız sizin pencere kenarınızdan yetiyor zaten. Ona göre hesaplarsınız. Her pencere ikişer tane kapı pervazı alırsınız ve bu muhteşem sonucu elde edersiniz. Şimdi yakından görelim bakalım. Evet can dostlar, geldik pencere kenarımıza. Bakın şimdi şu güzelliği görebiliyorsunuz. Bakın Evet. Altı komple kapattı. Kenarı, pencereyi kapattı. Ve böyle bir güzellik elde ettik can dostlar. İşte şunu alıyorum şimdi. Yakından göstereceğim size can dostlar. Bakın. Şuraları görebiliyorsunuz. Siz ne kadar sıfıra sıfır kesseniz de bu böyle olacak can dostlar. Evet can dostlar, siz de küçücük dokunuşlarla ufak detaylarda muhteşem güzellikler, sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu tür videolarımızın size ulaşabilmesi için lütfen bildirimlerinizi, yani zile dokunmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Unutmayın ki birçok daha insana bu bilgiler ulaşabilsin. Bir de bu ufak detayları her gün birer tane video atacağım can dostlar. Her gün size bir ufak detay sizler ile paylaşacağım. Çünkü bir sürü ufak detaylar olacak. Araya uzun zaman bırakmadan her gün sizler ile bu ufak detaylı videoları kısa videolar halinde sizlerle paylaşacağım. Bu kısa muhteşem güzellikler ufak detaylarda yakalayabilmek için abone olmayı bir daha söylüyorum. Lütfen unutmayınız, ihmal etmeyiniz. Etmeyiniz ki daha çoğalalım, büyüyelim ve daha çok arkadaşımıza bu bilgileri aktarabilelim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorsunuz bizde hep aynıdır. Biz de hoşça kalıyor. Gönül hep sizinle. Merhaba.